Güzelliğiyle kanda fırtına gibi esen Hande Erçel'le sevgilisi Hakan Sabancı'ya rastlıyoruz havalimanı dönüşünde.
Aa, çok güzel bir işbirliği için gittim biliyorsun zaten. Çok keyifli geçti. Sonrasında da beraber tatlı geçti.
Hakan Sabancı sürekli havalimanında yakalanıyor olmaktan dolayı rahatsız.
Güzel de her seferinde seninle böyle konuşacağız mı ama?
Yani çok ilgi çektiğiniz için çok.
Ama yani her seferinde havaalanında aynı şey artık biraz komik olmaya başladı.
Rahatsızlığını dile getiriyor Hakan Sabancı.
Bir şey demiyorum ama sadece havaalanında sanki karşılaşıyoruz, sürekli seyahat ediyormuşuz gibi. Ben artık biraz rahatsız olmaya başladım.
Bu görüntülerden birkaç gün sonra Hande Erçel'i bu kez tek başına görüntülüyoruz. Havalimanında yaşanan tatsızlığı soruyor muhabirler.
Ya arkadaşlar hani havalimanında olduğu için bir tepki bak yani. <laughs> Çok iyi, siz de çok iyi biliyorsunuz havalimanında.
Neyse ki büyütecek bir şey yok.
Demeyin şöyle. Her seferinde havalimanında olmak biraz rahatsız edici. Çünkü sonuçta çıkıyoruz, yorgun oluyoruz gördüğünüz gibi oradaki halimizden de. Ona bir tepki yani.